Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle değişik bir oyun oynuyoruz. Bakalım bu oyunda neler yapacağız. Şimdi oyunun ben önce yüklenmesini bekliyorum. Oyun güzel bir şekilde yüklensin. Sizinle beraber bu oyunu oynayacağız.
The story is about Tom, who wanted to go out but couldn't because he got a bad guard on his test.
Test diyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan
Tom, hang out with me.
Oh, wait a minute.
şu an burada birisi var ama geçmeye çalışıyor, geçemiyor.
Mom, can I go out? My friend is here.
Okay, show me your scores for the past week.
What is this? An F?
Şu an ara sahneleri bekliyorum.
This is unacceptable. Damn it.
Study your lessons. If I see you doing anything else, you'll be in big trouble.
And so, to Miss Jury to find a way out of home begin.
Oyun tekrardan baştan yükleniyor arkadaşlar. Şu an biz bir odadayız.
I need to find a way out of here.
Şimdi biz buraları takip ediyoruz. Tamam, açalım kapıyı. Biz burada kilitli kalmışız. Buralarda bir şey var mı acaba? Bakalım. Şimdi biz bu kapıyı nasıl açacağız? Eğilelim bakalım. Bu sandığı açamıyoruz.
I can't let anyone see me.
Şimdi biz buraya geldik. Tamam. Play dedim. Bir tane silah aldık. Şimdi biz bunları mı öldürmemiz gerekiyor acaba? Birisini aradık yalnız. Şu an 40 saniye içinde bu kadar balonu patlatmamız gerekiyor. Yalnız balon sayısı artıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Kaç balon? 3 balon kaldı.
Pizza!
Şu an zil çaldı arkadaşlar. Şunu da son kez bir öldürürsem tamam. Nasıl çıkacağız oğlum biz bu odadan?
Anahtarı buldum. Evet, şu an kapıyı açtık. Güzel.
What the hell are they doing out there? Can't anyone catch a ball?
Burada yani şu an biz ne yapacağız? Böyle perde örtülüyor. Perdenin yanından çıkalım. Şu bıçağı alabiliyoruz mu? Bakalım, deneyeceğim arkadaşlar. Şu an bir bıçak aldık. Şurası sağlık sanırım. Gene telefon.
You think you can hide? I know every corner of this house.
Abi sen burada ne işin var? Abi sen neden geldin ya? Ya öldük. Ben şu an bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Biz ne yapacağız?
I need to find a way out of here.
Tom, come out. Now.
Oha. Sen gittin mi lan buradan? Gitmedin mi lan? Defol git. İşine bak.
Tom, come out. Now.
Lan sen yine mi geldin? Adam bize tokat vuruyor resmen ya. Şu an dışarı çıktık. Bak ne olacak? Bakalım arka bahçeye doğru gidelim. Burası yalnız açılmıyor. Şu an evden kaçmamız için 50 saniyemiz var ve biz evden kaçamıyoruz. Belki arka bahçede arkadaş çıkış vardır diye arka bahçeye geldim.
Biz buradan kaçamıyoruz ya. Burada bekleyelim bakalım. Süre bitti. Yalnız evden kaçamadık. Yalnız ben bu oyunda hiçbir şey anlamadım. Eve geliyoruz.
I need to find a way out of here.
You think you can hide? I know every corner of this house.
Tam her yerden çıkıyor ya. Boyacı mıyız şimdi biz? Evleri mi boyayacağız? Boyamıyor. Boya mı basacağız acaba? Ok mu gördüm, bana mı öyle geldi ki? Burayı sanki boyadık. Ha, şu şekil çitleri boyayacağız. Tamam. Yani ben boyacıyım. Sen bana zarar. Ben boyamı yapmaya geldim. Ben ekmek paramın peşindeyim. Duvarları boyuyoruz. Pardon, duvar değil, çitler. Yalnız oyun kasmaya başladı. Bunu anlamadım. Ya oyun kasıyor ya.
I need to find a way out of here.
Granny'de en az bir yerlere saklan. Burada saklanamıyoruz. Süpürge adam kafasına geçiremiyoruz mu? <coughs> Yalnız ben bu oyundan cidden bir şey anlamadım. Bunun bölümü gelir bilmiyorum ama. Şöyle saklan.
You think you can hide?
Gene geldi, gene geldi.
Corner of this house.
Ya işine baksana sen ya. Gene ne yapacağız burada? Bu sefer geç oyun kasıyor, anlamadım ben bunu. Ne haber küçük küçük? Şu adam ısır da kurtulayım bundan ya. Isır şu adamı, ısır ısır. Ne olur sana. Heh, böyle saklanalım. Yalnız kaç saniye? 29 saniye kalmış. Şarjım sorun değil ama. Şu an 15 saniye.
Lan oğlum sen var ya sen. Sokağa çek. O tokadı ben sana çekeceğim, bekle sen. Oğlum sen var ya.
I need to find a way out of here.
Abi sen televizyon izle, keyfine bak.
Tom, what are you doing out of your room? You're in so much trouble.
Abla sen nereden çıktın ya? Ya siz nasıl anne ya? Çocuğunuza nasıl vurunuz? E şimdi ben temizlik mi yapacağım? Ya git kendimi zanneder. Ben niye temizliyorum? Lan kadın sana var ya. Çıkar ben buradan. Ben çıkar çıkar. Ben buradan gitmek istiyorum. Beni buradan çıkar. Kadın bizi çıkarmamakta ısrarcı ya. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Kısa süreliğine. Devam edelim. Temizlik kadın. Salak kadın ya. Ya arkadaş nasıl bir oyun bu ya? Biz burada ne yapacağız ki?
I need to find a way out of here.
Tom, what did I tell you about sneaking out of your room?
Anne git buradan. Bir anne bir baba biz çocuğunla beraber kaçıyoruz ya. Nasıl iş bu?
I can't let anyone see me.
Şu masanın altı herhalde ben burada göremez. Biz annem, babam, ben olsam bu diğer sandalye kimin?
Tom, what are you doing out of your room? You're in so much trouble.
Kadın gene bizi gördü ya. Bak kadın bana vurup durma. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Çünkü bu oyun cidden ben psikolojimi bozdu. Yani oynamanızı tavsiye etmem. Ben reklamda gördüğüm için merak ettiğim için indirdim. Bunun için de bir video çekmek istedim. Yani ben bu oyundan bir şey anlamadım. Ama eğer bu video çok güzel like gelirse bu oyunu iyice bir araştırıp iyice öğrenip ona göre sizle beraber oynayacağız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. 3 şey sizden istiyorum. Yorum yapın, beğeni yapın ve abone olun. Bu 3 şey. Allah'a emanet olun arkadaşlar.